Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. İnşallah bugün talim dersimizde Kureyş suresini beraber işleyelim. Kureyş suresi iki sıra bir suredir. Hemen başlayalım. E'ûzü E'ûzü E'ûzü. Yapılan yanlış şu. E'ûzü böyle karışık bir şeyler söyleniyor. Elif üstün e. E'ûzü. Peltek z. E'ûzü billahi mineşşeytanirracim. E'ûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dört elif uzattım. Medde arızdır. Li ilafi Kureyş. Li ilafi Kureyş. Burada lam esre li. İ diye çekiyoruz bir elif. L diye çekiyoruz bir elif. Aynı uzunlukta olacak. Meddi tabi. Li ilafi ku Kureyş. Meddilin olur. Meddilinin özelliği şudur. Yeri gelmişken hatırlatalım. Y ve vav harflerinin üzerinde cezm olursa ve kendinden önceki harf üstün olursa ve Y'nin sonundaki harfin üzerinde durulursa, şimdi şunun üzerinde duracağız. O zaman uzatma Y ve vav harfinin üzerinde olur. Kureyş. Y'nin üzerinde cezim var. Şunun üzerinde cezim yapmış olacağız şimdi. Yapmış olduğumuz için zaten meddilin yapıyoruz. Kureyş.
Li ilafi Kureyş. Li ilafi Kureyş. İlafihim. İlafihim. Aynı uzunlukta. Rih, ri, r değil, ri. Rih, h harfini çıkaralım. Rih leteşşitâi. Meddi muttasıl olduğu için dörde uzatalım. Rih leteşşitâi. Vassayf. Vav dudak ileriden gelecek. Ve vassayf. Yine Y sakin. Y'den önceki harfin harekesi üstün ve Y'den sonraki harfin üzerinde duruyoruz. O zaman meddilin olur. Uzatma Y harfinin üzerinde olur. Vassayf. İlafihim rihlenteşşitâi vassayf. Bir, bir buçuk elif uzatıyoruz. Fel, fel yapılan yanlış şu. Fele, fele böyle gizli bir hareke veriliyor. Öyle değil. Biz doğrudan harfi tutturmamız gerekiyor. Fel, fel ya'budu, fel ya' ayın, fel ya'budu, dü, bir elif uzatıyoruz. Rabbe. Bu Rabbe derken ra demiyoruz da ra harfini bastırıyoruz. Rabbe. Rabbe. Hâzel. Hâzel. He yumuşak peltek z. Hâzel beyt. Yine meddiliğin geldi. Y sakin. Y'den önceki harfin hareketi üstün. Y'den sonraki harfin üzerinde duruyoruz. Harfin üzerinde duruyoruz. O zaman uzatma Y harfinin üzerinde olur. Hâzel beyt. Fel ya'budu Rabbe hâzel beyt. Beyt. Burada lam alif durağı var. Durabiliriz. Ayet sonlarında lam alif durağı olduğu zaman durabilir. Geçilebilir de. Şimdi o geçişini göstereceğiz. Rabbe hâzel beytillezi diye geçeriz. Beytillezi. Artık burada elif okunmaz. Rabbe hâzel beytillezi. Artık meddilin yapmıyoruz. Durmaz isek. Rabbe hâzel beytillezi Ed'amehum. Burada da li ilafi kureyşin ilafihim diye geçebiliriz de. Bazı hoca kardeşlerimiz hızlı okudukları için durmadan geçiyoruz. Geçtiğimiz zaman meddiliğin yapmıyoruz. İzhar yapıp geçiyoruz. Şöyle ki li ilafi kureyşin ilafihim Kureyşin ilafihim gibi. Ellezî e peltek Z uzatıyoruz dört elif. Çünkü meddi munfasıl olduğu için. Ellezî et et T harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Et et biraz sert. Et'amehum et'amehum ellezî et'amehum min et'amehum min cu'in ve amenehum min havf. Evet, buraları tahlil yapalım. Birinci mim sakin, üzerinde cezim var. İkinci mim hareket olunca sanki üzerinde şedde varmış gibi bu mim tutulur. Et'amehum min. Hüm min. Demek ki birinci mimi tutuyoruz. Et'amehum min cu'in. Bundan sonra ihfa olur. Min cu'in ve. İdgam ma'al gunne. İki esirden sonra vav gelince ayuve. Birbirini katıyor ve tutuyoruz. Min cu'in ve amenehum ve amenehum min. Yine birinci mim sakin, ikinci mim hareketli olunca birinci mimi tutuyoruz. Misil maligunne. Sanki üzerinde şedde varmış gibi. Ve amenehum min havf. Nun sakinden sonra h harfi gelince izhardır. Normal okunu geçilir. Min havfin. Burada yine hangi tecvid kuralı oluyor? Yine meddilin oluyor. Vav sakin. Ne demiştim? Vav ve y harfinin üzerine cezim gelince. Evet. Bu defa vav harfinin üzerine cezim geldi. Cezim gelince ve vav'dan önceki harfin harekesi üstün olunca, evet üstün ve vav'dan sonraki harfin üzerinde de durunca, duracağız şimdi. O zaman meddilin olur. Uzatma vav'un üzerinde olur. Min ha. Bunu tutmuyoruz bir defa. Bunu okuyup geçelim. Min havf. Min havf.
Ve âmenehum min havf. Havf. Demek ki uzatma vav'un üzerinde oluyor. Bir daha okuyalım. Bu defa geçerek okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyşin ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Böyle okuya okuya harflerin yerleri yerleşir, uğraşmadan çıkar. Meleke haline gelir. Şimdi de anlamını okuyalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birbirleriyle veya diğer kabilelerle antlaşmalar yaparak sevdirilip alıştırıldığı için Kureyş'e, evet, kış ve yaz seyahatleri onlara kolaylaştırıldığı için onlar şu evin Rabbine kulluk etsinler ki kendilerini açlıktan doyuran ve her çeşit korkudan emin kıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf.
Felya'budu Rabbe hâzel beyt ellezî at'amahum min cu'in ve âmenehum min havf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyşin İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu Rabbe hâzel beytillezî at'amahum min cu'in ve âmenehum min havf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu Rabbe hâzel beyt ellezî at'amahum min cu'in ve âmenehum min havf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyşin İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf.
Felya'budu Rabbe hâzel beytillezî at'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş. İlafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu Rabbe hâzel beyt ellezî at'amehum min cu'in ve âmenehum min havf.